Arkadaşlar, hayvanlar için, dostlarım için çok özel bir yerdeyiz efendim. Erkin ustamızın, beyefendinin yerindeyiz. Yaklaşık bu mesleğe otuz beş kırk yılını vermiş. Gerçekten bu işin en iyisini yapanlardan biri ve bu mesleğe ticaret olarak bakmıyor. Hayvan sevgisi, saygısı çok yüksek. Burada hem satıcı hem de gelen hayvan severlere en iyi şekilde e, ne diyelim, güzel taraflarını anlatıyorlar. Güzel, iyi önlerini anlatıyor. Hayvanlarımızın sağlıklarını, beslenmelerini en iyi şekilde alıyor. Bu yönden hayvan severleri en iyi şekilde bilgilendiriyor. Bu yönden değerli bilgilerin için ustamıza teşekkür ederiz efendim. Gerçekten çok değerli bir beyefendimiz efendim. Evet arkadaşlar, otuz beş kırk yıldır hayvanlarım için, dostlarımızın için büyük hizmet veren, kalbini yüreğine koyan Erkin beyefendiye, Erkin ustamıza teşekkür ederim. Özellikle hayvanlar ve e, dostlarımızın adına. Ustacığım, bu mesleğe başlamamız nasıl oldu?
Ya sene doksan üçtü. Ee, Giresun'da yaşıyordum o zaman.
Evet.
Ee, liseden ayrıldıktan sonra bir yaz tatili çalışma isteği uyandı bende. Ee, bir pet shop, yani o zamanki adıyla akvaryumcular, yani e, adı Çipura Akvaryum.
Evet. Hı.
Orada çalışmaya başladım. Ee, bu mesleği çok sevdim. Sonra patronum e, dükkanı bana devretti. Böylece başlamış oldum sene doksan üçte.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Evet, evet.
İlaveten bu mesleğimizin güzel tarafları nedir?
Ya bu mesleğin güzel tarafları bir kere sevdiğimiz dostlarımızla zaman geçiriyoruz ve onların bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. İnsanların hobileriyle karşılamaya çalışıyoruz. Bir nevi insanlara aslında hayvan sevgisi de vermeye çalışıyoruz. Tabii ki e, bilirsiniz güncel bir cümle vardır. Hayvan sevmeyen insan sevmez diye.
Evet.
Biz de onu şiar ederek, e, edinerekten bu mesleğe başladık. Sürdürüyoruz, devam ediyoruz.
Çok güzel, gerçekten teşekkür ederim. Bunun yanında bu mesleğimizin eğitim kısmı nasıldır? Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı tarafından veya Halk Eğitim Merkezi tarafından verilen bir eğitim var mı, yoksa kendi kendine öğrenilen bir meslek mi?
Maalesef e, bir eğitim yok e, bu e, pet shop mesleğinin. E, alaylı diyelim, alaylı öğreniliyor. Şimdi internet çağında zaten her şey e, kolay öğrenmek.
Hı.
Ama şöyle bir şey var. E, bu dükkanı açmak istiyorsanız, bir pet shop açmak istiyorsanız bir eğitim sertifikanızın olması lazım.
O yaklaşık kaç gün bir eğitim sürüyor?
Maalesef maalesef ülkemizde iki gün gibi sürüyor. İki günlük genelde belediyeler açılıyor, açıyor bunu.
Evet.
İki günlük eğitimin sonunda sertifikanızı alıyorsunuz. Eğer böyle bir işletme yapmak istiyorsanız veya üretim yapmak istiyorsanız böyle bir sertifikanız, böyle bir eğitimden geçmeniz şart.
Bunun yanında çocuklarımız, e, gençlerimiz hayvan sahiplenmek istiyor, hayvan sevgisi çoğaltmak istiyor. Bunun için bizler anne baba olarak ne yapmamız lazım? Hem hayvan sevgisi için hem de onları hayvan sahiplenirse ne yapmamız lazım? Çok önemli konulardan biri bu. Bir sevgi, bir de sahiplenmek.
Hmm, tam Ee, şimdi e, hayvan, e, çocuklar tabii ki hmm, bir hayvan sahibi olmak istiyor ama şunu unutmamak lazım. Hayvanlar birer eşya değildir.
Evet.
Yani sahiplenin e, böyle geçici heveslerle alınmaması gerekir. E, uzmanların da söylediği, psikologların veya psikiyatrların da söylediği, hayvanla büyüyen çocukların e, sağlıkları, özellikle e, ne diyeyim, sosyal sorumlulukları çok fazla oluyor. Alerjik durumlara karşı bir e, evcil hayvanla büyüyen çocuğun alerji olma ihtimali daha az. E, genelde e, sonra evdeki o yaşamı düzenliyor. Tabiat ve doğa sevgisi kazandırıyor çocuklara. Yani say- e, saymakla bitmez aslında faydaları.
Bunun yanında da son olarak çocuklarımıza hayvan sevgisi nasıl aşılamamız lazım? Biliyorsun hayvanı sevmeyen genelde insan sevgisinden yoksul oluyorlar.
Ya burada ebeveynlere çok iş düşüyor. Ya aslında çocuklar, hiçbir çocuk korkuyla doğmaz.
Evet.
Sonradan korkutulur.
Evet.
Ya ya korkuyu öğrenir. Ee, küçükken bir hayvanı severken aman ısırır, aman elleme, aman mikrop kaparsın gibi şeyler yapmazlarsa iyi olur. Zaten o çocuk doğuştan bir hayvan <laughs> sever oluyor doğar doğmaz.
Hmm.
Yani sonradan korkuları gelişiyor. Onun için o korkuyu çok tetiklememek lazım. Hayvanlarla iç içe olması için elimizden geleni yapmamız lazım. Doğaya çıkartmak lazım bol bol.
Çok güzel. Bol bol oyun oynasınlar. Hem kendi başlarına oynasınlar hem doğayla oynasınlar.
Tabii. Tabii.
Ayrıca ustacığım değerli bilgilerin için teşekkür ederim. İlaveten de şeyi merak ediyorum. Bazı yerlerde ben canlı hayvan satan yerleri görüyorum. Bunların belli bir şartları nedir veya biz buraya gelen biz tüketiciler, hayvanseverler neye dikkat etmemiz lazım?
Ya şimdi her pet shop maalesef canlı hayvan satamıyor, işte kuş, balık vesaire, e, sürüngen. E, onu satabilmesi için muhakkak bünyesinde bir veteriner sözleşmesi e, olması gerekiyor. O da haftada bir kontrollerine geliyor. Ama veteriner sözleşmesi olmayıp da pet shop açan arkadaşlarımız da var ama onlar canlı satamıyor. Sadece malzemelerini satıyorlar.
O zaman o zaman burada canlı hayvan almak istiyorsak o belgeyi görmemiz lazım.
Tabii tabii. O ruhsatın olması lazım. O belgesi olması lazım.
Evet arkadaşlar, canlı hayvan istiyorsa mutlaka onunla ilgili olan belgeyi görün. Ondan sonra satın alınız ki gönlünüz rahat olsun.
Tabii ki.
Bu şeyde son olarak da e, bizim çocuklarımız, gençlerimiz bu hayvanları uzun süre yaşatmak için neye dikkat etmeleri lazım son olarak?
Ya bak, her hayvanın değişik kendine özgü bakımları var. O bakımlarını muhakkak bilmesi lazım. Atlamaması lazım. E, Bilmiyorsa bilene sorması lazım. En basitinden internet var artık e, elimizin altında. Oradan muhakkak araştırılsın. O hayvan hangi koşullarda yaşıyor, hangi şartları istiyor, hangi yemekleri yiyor, hangi tür sağlık sorunları var. Muhakkak onları bilmesi gerekir.
Bu değerli bilgilerin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hem senin sosyal medyada acayip hesaplarım var, güzel hesaplarım var.
Evet, evet.
Diğer şeyler de var. İlaveten pet taksi uygulamam var. Bu Türkiye'de ve dünyada tek olup bu güler yüzlü güzel hizmetler için biz hayvanseverler olsun, biz müşteriler olsun teşekkür ederiz sana.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Sana hayırlı işler dileyelim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki hayvanlarımız hepsi canlı. Gerçekten biliyorsun insanlara en yakın dost olan hayvanlarımız, dostlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz, kuşlarımız, onları canlı olduğunu ve insan gibi yaşadıklarını unutmayın. Ona gereken sevgiyi, saygı, güler yüzü gösterin efendim. Onlar bizim en iyi dostumuz efendim. Burada da yine en iyi hayvanlarımızdan biri olan balıklarımız var efendim. Görüyorsunuz. Akvaryumda balıklarımız var. Çeşit çeşit efendim böyle. Biliyorsun balıklar insana en uzun veren, enerji veren, güven veren hayvanlardan biridir efendim. Balık çeşitlerimiz, balıklarımız gerçekten özellikle minik çocuklarımızın en çok sevdiği hayvanlar, hayvanlardan biridir. Balıklar ve balık çeşitleri efendim. Arkadaşlar herkesi bu güzellik içinde bekliyoruz efendim. Herkesi bu güzellik içine bekliyoruz.